İskoçya'da Beşiktaş'ın Rangers orta saha oyuncusu Mohamed Diomande için 10 milyon sterlinlik bir teklif yaptığı dedikodusu dolanıyor. Fildişi Sahilli oyuncu, FC Nordsjælland'dan ilk kiralama döneminin ardından İskoç ekibiyle kalıcı olarak sözleşme imzaladı. Avrupa genelinde ilgi çekecek kadar bir etki bıraktı. Rangers'ın oyuncuyu 15 milyon sterline yakın bir değere biçtiği için teklifi reddettiği de dedikodular arasında yer alan dikkat çekici ifade. Beşiktaş motoru değiştirmek istiyor. Ibrox Noise'e göre Rangers taraftarları Diomande'nin gelişinden bu yana gösterdiği performanslar hakkında karışık duygulara sahip. Ancak kıtadaki kulüplerin çok fazla ilgi gördüğüne şüphe yok. Diomande her zaman tutarlılık göstermemiş olsa da, fiziksel niteliklerinin ve orta sahadaki azminin üzerine inşa edilebilecek nadir özellikler olduğu için ilgi gördüğü bir gerçek. Bunlar, Beşiktaş gibi bir takımın motor dairesini yenilemek isterken göz ardı etmeyeceği türden unsurlar.